Evet, görüyorsunuz cani kedi. Kedi yavrusunu yiyor, hem de o da sarı. Buradan ayırt etmek güçlük çekiyordum ama ta ki üstünden kalkana kadar fare gibi kuyruğu olsa da kedi yavrusu. Fare mi kedi mi belli de değil, sen ne yiyorsun lan? Kusura bakmayın, sesim birazcık hastalıktan dolayı tiksindim, yemin ediyorum, nasıl bir şeydir bu, sen nasıl yaparsın kendi ırkına bunu? Sen niye bakmıyorsun hacı ya? Hacı sen ne yapıyorsun ya? Ama bok var, siz bak, bok var, bakıyor orada. Aha şu kapattı. Böyle. Tamam lan o. Havuç gölgesiymiş. Nerede bir şey siz? Gözükmüyor orada. Bak cani de burada. Ay kapı hepsi bir fark etti. Ne yapmış? Kafasını parçalamış resmen ya. Kafasını kafasını. Uy.